Selamlar. Biliyorsunuz dönem dönem seri konseptli videolar yapıyorum. İnternette gezerken size göre en önemli kemer değişiklikleri hangileri sorusuyla karşılaştım. Düşündüğümde o kadar çok önemli kemer değişikliği aklıma geldi ki dedim ben bunun videosunu yaparım. Sonra baktım video yeterli olmaz, videolar yapmam lazım. Böylece bir liste yaptım. Bana göre W W E tarihindeki en önemli kemer değişikliklerini konu aldığım bir seri yapma kararı aldım. Devamı nasıl gelir, ne şekilde ilerleriz bilmiyorum ama sanırım güzel bir seriye başlıyoruz. Öncelikle bahsetmem gereken şeyler var. Önemli kemer değişikliği derken sadece o maç içinde olmuş olaylarla kalmayacağız. Genel olarak o maçtaki o kemerin değişiminin arka planına gideceğiz. Hikayelerin detayına ve kemer değişiminin neden önemli olduğuna ayrıntılı şekilde gireceğiz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. W W E tarihindeki en önemli kemer değişikliklerine yer verdiğim yepyeni serimin ilk bölümü başlıyor. Değineceğim ilk önemli kemer değişikliği için tam on beş sene önceye gideceğiz. Birçok arkadaşımız için belki de çok eski bir tarih olsa da benim lise son zamanım olduğu için bana nedense aşırı eski gelmiyor iki bin altı yılı. Şöyle bir düşündüğünüzde bile hemen aklınıza gelecek hangi kemer değişikliğinden bahsedeceğim. Dönemin artık yükselmekte olan yıldızı John Cena'nın karşısına çıkan Rob Van Dam. Muhteşem bir altyapıyla bezenmiş harika bir kemer değişikliği. Öncesi, maç gecesi ve devamıyla birçok önemli detayı barındıran bu olayla serimize başlayalım. Aslında her şeyi başlatan şey daha da eskilere dayanıyor. E C W satın alınmış ve W W E bünyesine geçmişti. W C W ve E C W güreşçileriyle Invasion senaryosu yapıldı. Oradan gelen isimler W W E'dekilerle mücadele ettiler. Tarihin en renkli olaylarından biriydi bunlar. O dönemlerde W W E'ye gelen Rob Van Dam de adından kısa sürede söz ettirmeye başladı. Belki de Invasion senaryosu bünyesinde E C W'dan gelip W W E'de en çok ses getiren isimdi. E C W kendi başına bir şirketken hiç ana kemeri yoktu onun. Buna rağmen inanılmaz bir star ışığıyla seyircileri kendisine bağlamayı başarabiliyordu. iki bin altı yılına kadar Rob Van Dam birçok senaryoda boy gösterdi. Yeri geldi main eventer, yeri geldi midcard, bazen de tag team olarak hep oralardaydı. E C W'dan gelen her güreşçiyi aşırı benimseyemedi W W E izleyicisi. Ancak Rob Van Dam bunların en büyük istisnası oldu. Rob Van Dam'in bu popülerliği W W E'nin E C W üzerinden farklı şeyler planlamasıyla çok ayrı boyutlara çıkacaktı. Madalyonun diğer yüzünde ise John Cena var. Cena bir süredir yükseldiği main eventer kalibresini WrestleMania yirmi birde J B L'i yenip W W E şampiyonu olarak taçlandırdı.
Yeni bir yüzün şirkette tepelerde olacak olması sevindirici. Keza o zamanki Cena da şimdiye göre izlemesi daha keyifli bir güreşçiydi. Cena artık resmen şirkette en tepe adamlardan biri olmaya başlamıştı. R V D de bu süreçte biraz arka planda kaldı. Aslına bakarsanız görünürde her şey WrestleMania yirmi iki gecesi başlayacak. Görünmeyen yüzünde ise hikaye biraz daha farklı. İşte şimdi size bunu anlatayım. E C W, W W E bünyesine geçtiğinden beri sürekli oradan gelen isimlerle birçok hikaye yapıldı. Elbette kutuplaşmalar da yaşandı. Özellikle Paul Heyman zaten artık bir W W E çalışanı olduğu için birçok senaryoda da parmağı vardı. Belki bilmeyenleriniz vardır. Paul Heyman yıllardır büyük isimlerin menajeri olarak ön planda olsa da kendisi E C W E C W yapan adamdır. W W E'ye geldiğinde de birçok eski E C W güreşçisinin gelişimi ve dünyaya tanıtımında en büyük pay onundur. iki bin altı yılında şirket artık E C W brand olarak geri getirecekti. İşte bunun hem tanıtımı hem de önemini artırmak için E C W üzerinden güzel bir senaryo yapılmalıydı. İşte Rob Van Dam ve John Cena'nın One Night Stand iki bin altıda gerçekleştireceği maçın asıl başlangıç olayı budur. E C W'nun brand olarak gelecek olması. Göz önünde olan hikayenin başlangıcı ise WrestleMania yirmi iki. Tarihteki ikinci Money in the Bank o gece yapıldı. Bobby Lashley, Ric Flair, Finlay, Matt Hardy, Shelton Benjamin ve Rob Van Dam mücadele ediyorlardı. Bu maç belki en iyi Money in the Bank maçlarından biri olamadı. Ama kazanan kişinin yapacaklarını düşünürsek sonuç itibariyle çok önemli bir maçtır. R V D bu maçı kazanarak Money in the Bank kontratının tarihteki ikinci sahibi oldu. Bilmeyenler varsa bu çantayı aldığınız zaman bir sene içinde istediğiniz zaman ve istediğiniz anda ana kemer sahibi güreşçiye maç ilan edebiliyorsunuz. Uzun zamandır bunlar genelde rakip bir maçtan çıkmış veya zor bir andayken avantaj sağlamak için kullanılıyor. R V D ise çok başka bir şey deneyecekti. John Cena ise daha o yılın başında New Year's Revolution'da Elimination Chamber'dan kemerini koruyarak çıkmış. Ancak maçın sonunda Vince McMahon gelip tarihteki ilk Money in the Bank cash'ini Edge'e yaptırtmıştı. Devamında Cena kemerini geri aldı. WrestleMania yirmi ikide R V D Money in the Bank kazanırken Cena da Triple H'i yenip artık şirkette korkulması gereken biri olduğunu herkese gösteriyordu. Tam bu dönemlerde ilginç olan şey ise John Cena artık şirkette tepe adam yapılmaya çalışılırken Triple H'in karşısına çıkınca face olmasına rağmen seyirci desteği göremedi. Triple H heel olarak daha olumlu destek gördü. Cena'nın bu tepe adam olup tam manasıyla herkes tarafından benimsenememesi asıl bu zamanlarda başlıyordu.
Buralardan başlayan Cena antipatisi de varken her şey uygun konuma gelmeye başlamıştı. Paul Heyman liderliğinde E C W'nun artık bir brand olarak şirkette bulunacağı da iki bin altı Mayıs ayında resmen duyurulmuştu. W W E bunun için müthiş bir tanıtım programı çizdi. on bir Haziran One Night Stand sonrası E C W'nun ilk programı yayınlanacaktı. Her yerden tanıtımı yapılırken ellerindeki en büyük tanıtım fırsatı da Rob Van Dam'di. Zaten seyirciler onu seviyor. Hem de elinde Money in the Bank kontratı var. Daha ne olsun? Mayıs'a gelmeden önce R V D, Shelton Benjamin'e karşı Money in the Bank kontratını birkaç kez korumayı başarmıştı. Cena ise ara sıra Sabu gibi E C W güreşçileriyle uğraşıyordu. Böylece Cena'ya karşı E C W gibi bir ortam yaratılmış oldu. Bu da tüm planları mantıklı kılıyor. Tam o sıralar bir RAW gecesi John Cena ringdeyken R V D elinde Money in the Bank çantasıyla geldi. Money in the Bank kontratımı kullanacağım. Ancak şartları benim favorim olan Extreme şekilde diyerek tüm dikkatleri E C W'ye çekmişti. on bir Haziran'da One Night Stand'de ona maç ilan ederek kontratını bu şekilde kullandı. Zaten iki gün sonrasında da E C W'nun brand olarak ilk şovu olacağından bu muhteşem bir tanıtımdı. Planlanan şey aslında çok ilginçti. E C W ortamında W W E şampiyonluk maçı yapılacaktı. Her şeyi geçin, seyirci komple E C W seyircisi olacak. Cena'yı cidden zor bir gün bekliyordu. Adım adım o güne, en önemli kemer değişikliklerinden birine doğru gidiyoruz. yirmi dokuz Mayıs günü yapılan Raw'da John Cena, John Morrison ile maç yaparken R V D göründü. Birbirlerine baktılar. Elinde çantasıyla R V D her şeye hazırdı. Bu elinde tuttuğu öyle bir şans sunuyor ki insana, şampiyon olmanız çok olası. İstediğiniz anda zor durumdayken rakibinizi gafil avlayabilirsiniz. R V D kendisine ve E C W ortamına güvenerek ona direkt olarak maç teklif etti. Bu tarz cash-in'leri pek fazla göremezsiniz. O yüzden ekstra özeldir bu. Yine aynı gece draft yapıldı. E C W brand olacağı için bir RAW bir de SmackDown'dan güreşçi alma hakkı vardı Paul Heyman'ın. Bunlardan biri yıllar önce güreş deneyimine ilk E C W'da başlayacak olan ama oradaki hardcore'dan çekinip W W E ile görüşen Kurt Angle'dı. Yıllar sonra onu brand'de de olsa E C W bünyesine alıyordu. Bir diğer isimse RAW güreşçisi ve Money in the Bank sahibi Rob Van Dam'di. Şimdi işler iyice karışıyordu. R V D artık bir E C W güreşçisiydi ve W W E şampiyonluk maçına çıkacaktı. Bu da demek oluyor ki R V D eğer kazanırsa W W E şampiyonluk kemeri E C W'ye geçecekti. beş Haziran iki bin altıda ise R V D ve John Cena, Jonathan Coachman ve Paul Heyman'la beraber One Night Stand'de düzenlenecek olan bu maç için kontrat imzalıyorlardı.
Masa başında her şey konuşuldu. Anlaşmalar yapıldı, imzalar atıldı. Bu segment boyunca seyircilerden Cena sucks tezahüratları yankılandı. Seyircilerin çoğunluğu R V D'nin tarafındaydı. Cena tam ringi terk edecekken Paul Heyman mikrofonu eline aldı. Cena'nın E C W ile ilk olayının One Night Stand'de olmayacağını, iki gün sonra düzenlenecek olan on E C W, on Raw ve Smackdown karması toplam yirmi kişilik Battle Royale'de olacağını söyledi. İşte aradan yıllar geçmiş ve E C W ile W W E arasında bir kapışma senaryosu daha verimli hale getiriliyordu. Hem de bunun ucunda One Night Stand'de şirketin en büyük kemeri ortada olacaktı. Heyman konuşmasının sonunda Battle Royale'de mücadele edecek kişilerin bazılarının şu an burada olduğunu söyledi. E C W müziği eşliğinde Sabu, Balls Mahoney, Tommy Dreamer, Sandman ve Terry Funk ringi bastılar. John Cena, "Benden imza almaya geldiniz herhalde" diyerek hepsine saldırmaya başladı. Sayı üstünlüğünü sağlayan E C W ekibi üstün geldi. Segmentin sonunda arka alandan gelen başta Big Show olmak üzere birçok Raw güreşçisi E C W güreşçilerini kovaladılar. İki gün sonra Battle Royale'de sona kalan beş kişinin dördü W W E temsilcileriydi. Finlay, Randy Orton, Edge ve Big Show. E C W'nun tek temsilcisi ise Kurt Angle. Angle önce Finlay'i eledi. Devamında ring dışında pusu kuran Edge'i eledi. Tam o sırada Randy Orton Angle'ın boşluğundan yararlanıp eledi. Böylece ringde kalan iki Raw temsilcisi Big Show ve Randy Orton maçı W W E tarafına kazandırmış oldu. Derken Big Show Raw tişörtünü yırtıp içinden çıkan E C W tişörtüyle Randy Orton'u eledi. Rob Van Dam ve John Cena ana olayı olan E C W versus W W E olayları ayrı bir boyuta taşınmıştı. Sonunda on bir Haziran iki bin altı tarihindeki One Night Stand'e geldik. Tarihin en önemli kemer değişikliklerinden birindeyiz. Normalde daha büyük salonlarda daha çok seyircinin önünde yapılır gösteriler. Ancak E C W özelinde olanları daha az sayıda olan kemik kitleyle çok keyifli şovlar oluyor. O gece Hammerstein Ballroom'da sadece iki bin dört yüz kişi vardı. Çıkarttıkları seslerse on beş bin kişiye bedeldi. E C W seyircisi her zaman farkını ortaya koyuyor. Kemik ve tutkulu kitle böyle oluyor işte. Tüm maçlar bitmiş ve main event'e gelmiştik. Rob Van Dam ilk gelen kişiydi. İnanılmaz bir seyirci reaksiyonuyla ringin yolunu tuttu. Seyirciler arasında birçok pankart dikkat çekiyordu. Ancak Bir tanesi var ki aradan yıllar geçse de bir ikon olarak kaldı. If Cena wins, we riot. Yani eğer Cena kazanırsa isyan çıkarırız. Günümüzde böyle bir şeyin olmasının pek mümkün olmadığını söylemem gerekli. Çünkü gerçekten hapse kadar gidebilecek yaptırımlar var. Ancak eski zamanlarda seyirciler biraz daha rahattı. Ve E C W seyircisinin geçmişte yaptıklarını düşününce bu isyanın olabilitesinin olduğunu anlayabilirsiniz. R V D sonrasındaysa W W E şampiyonu John Cena göründü. Şapkasını aşağı eğip kafası yerde, kemeri havada adım adım ringe giriyordu. Her adım attığında orta parmaklar, küfürler ve ittirmelere maruz kalan Cena sanki cehenneme gelmişti. iki bin on bir Money in the Bank'te deplasmandaydı ve büyük negatif reaksiyon almıştı. Ancak iki bin dört yüz E C W seyircisinin John Cena'ya o gece yaptıkları çok ayrı boyuttaydı. Bir güreşçi olarak gerçek manada deplasmanda olmak işte o gece Cena'ya yaşatılıyordu. Ringe sonunda girdiğinde ise inanılmaz buğulamalar eşliğinde anons edildi. R V D müthiş destek gördü. Ringe tuvalet kağıtları fırlatıldı. İşte burası ayrı bir sahneydi Cena için. R V D ise zaten yıllarca E C W'de güreştiği için bu tarz ortamları çok iyi biliyordu. Maç başlamadan önce Cena tişörtünü seyircilere fırlattı. Yakalayan kişi geri ringe attı. Ünlü bir güreşçinin üstüne üstlük W W E şampiyonu olan bir güreşçinin tişörtünü şu an bu videoyu izleyen kime sorsak alacağını biliyoruz. Ben de dahil. Ancak o gece oradaki seyirciler inanılmaz bir havadaydı. Cena fırlattıkça seyirciler geri attılar. Bununla da kalmadılar. Sürekli küfürler ve orta parmaklarla Cena'nın keyfini iyice kaçırmaya çalıştılar. R V D de kenardan bu anlara bakıp gülümsüyordu. Sonunda maç başladı. Ne zaman R V D bir şey yapsa destek gördü. Cena yapsa buğulandı. Seyircinin tepkisini çekmek için her iki güreşçi de elinden geleni yapıyordu. Birbirinin üzerine iyice gittiler. Böylece her bir seyirci adeta birer E C W savunma bakanına dönüştü. Fuck you Cena, same old shit, aynı eski bok, overrated, abartılan ve you can't wrestle, güreşemiyorsun. Cena'ya söylenen kötü söylemlerin sadece bazıları bunlardı. Bireysel olarak inanılmaz küfürler havada uçuşuyordu. Şu an bunları yapamazsınız. İşte bu yüzden geçmişteki seyircilerin ateşi ve W W E'nin daha rahat halini biraz daha yaşı büyük olan kişiler daha çok sever. Mesela ben. Maç ringteyken güzel. Ancak ne zaman ring dışına çıksa Cena için eziyette başlıyordu. Seyirciler gerçekten Cena'ya müdahalelerde bulunuyorlardı. Maçta R V D varken o maçın ekstrem olması zaten olası bir durum. Cena da hakkını yemeyelim, hareketleri çok güzel yiyordu. Gerçekten keyifli bir maç oluyor. Hatta John Cena'nın kariyerinde yaptığı en hareketli maçlardan biridir şüphesiz. Extreme Rules türünde olduğu için sandalye ve masa görebiliyorduk. Cena zorluyor, R V D iyi dayanıyordu. Maçın ilerleyen zamanlarında Cena S T F bağladı. R V D iplere tutunmasına rağmen bir süre bırakmadı. Hakem araya girdiğinde ise Cena sinirlerine hakim olamayıp hakeme vurdu. Hakem devre dışıyken maç devam etti. Cena sonunda çelik basamakları R V D'nin kafasına vurdu. Aniden ringe gelen Smackdown hakemi pin saymaya başladı. R V D kalktı. Ringde tam köşede bir süredir bir masa dikilmiş duruyordu. Cena R V D'yi ring dışına şimdiki adı Attitude Adjustment olan F U hareketiyle fırlattı. Tam o sırada arkasını döndüğünde ise ringde motorcu kasklı biri vardı. Ne olduğunu anlayamadan o kişi Cena'yı köşedeki masaya spearladı. Kaskını çıkardığında bu kişinin Edge olduğunu gördük. Seyirciler hep bir ağızdan teşekkürler Edge demeye başladılar. Cena'nın ringde yattığını gören R V D ona five Star Frog Splash çekti. Pin'e gidecekti ama hakemlerin ikisi de o an kendinde değildi. Tam ne olacak derken Paul Heyman içeriden gelip hakemlik yaptı. R V D böylece maçı kazandı. Arka alandan çıkan E C W güreşçileri R V D'yi omuzladılar. W W E şampiyonluğu ilk defa bir E C W şovunda brand olduğu için de resmen bir E C W güreşçisi tarafından kazanılmıştı. Geçmişte Foley'nin kazandıklarını sayamayız. Çünkü o sırada bir W W E güreşçisiydi. E C W ayrı bir brand olduğundan onu ayrı tutuyor W W E. R V D yıllardır güreşen bir isimdi. Ancak o gece orada kariyerinin en zirve noktasındaydı. Daha önce kazandığı bütün kemerlerden daha değerliydi bu zaferi. Money in the Bank'i Cena zor durumdayken kullanabilirdi. Ama o direkt olarak maç teklif etti. Takdir edilesi bir özgüven. E C W böylece daha çok değer görmeye başlayacaktı sanıldı, ancak zamanla brand olarak yok olmaya başladı. Yine de E C W brand olarak ilk zamanlarında oldukça keyifliydi. R V D o gece tarihin en iyi kemer değişikliklerinden birine imza attı. E C W'nun brand olarak ilk gösterisinde R V D'nin maçı Paul Heyman bitirmesinden dolayı W W E şampiyonu olmaması gerektiğini düşünenler vardı. Heyman da Vince McMahon ile görüşüp maçın türünün Extreme Rules olmasından dolayı bunun da ekstrem bir durum olduğundan şampiyonluğun geçerli olduğuna karar verdiler. O gecede R V D'yi E C W World Heavyweight şampiyonu ilan etti Paul Heyman. Böylece R V D hem E C W hem de W W E şampiyonu oldu. İşte bu feud'un arka planını, maçını ve tüm hikayesini göz önünde bulundurduğunuzda daha da önemli olduğunu anlayabiliyorsunuz bunun.
W W E tarihinin en önemli kemer değişikliklerinden biri buydu. Yine de aradan yıllar geçse de insan merak ediyor. Acaba o gece W W E maçı Cena'ya kazandırma cesaretinde bulunabilir miydi? E C W seyircileri gerçekten isyan çıkarırlar mıydı? İşte bunlar da bizim hayal gücümüze kalsın. İlk bölümümüz böylece noktalandı. Serinin devam videolarında görüşmek dileğiyle.